Salıncağa bineceğim arkadaşlar.
Nerede salıncağın?
Burada.
Hadi bakalım. Göster bize.
Burada.
Ah, ama salıncağının içine kim binmiş?
Mete ile Niloya.
Kim binmiş?
Mete ile Niloya.
Ama biz sallanacaktık orada. Niloya, Mete, neden siz bindiniz Koray'ın salıncağına? Ben sallanmak istemiştim. Ben de sallanmak istemiştim. Ama Niloya, Mete, orası Koray'ın salıncağı. Hmm, bir dakika, Niloya'yı kaldıralım buradan. Hayır, hayır, ben sallanmak istiyorum lütfen.
Ben sizi kucağımda tutacağım.
Lütfen kaldırma. Hayır istemiyorum, ben sallanmak istiyorum. Ben de sallanmak istiyorum. Lütfen beni almayın buradan. Ay Koray sallanmak istiyor bunlar. Acaba biz bunları mı sallasak? Hı?
Ben onları kucağımda alayım. Onlar çok eğlenirler. Sevinirler. Siz, ben sizi kucağımda tutayım annem. Beraber.
Ben sizi sallayayım o zaman.
Siz,
Öyle mi yapalım? Mete, Niloya ne dersiniz? Olur. Mete sen ne dersin? Bence de olur.
sen ne dersin?
Bence de olur Koray. Sallanalım o zaman.
Sen ne dersin?
Hadi Koray bizi kucağına alsın Mete. Kalkalım buradan. Koray alıyor şimdi sizi. Niloya bekle, seni de alacak. Hı. Evet, Niloya'yı da aldık. Şimdi babandan yardım istememiz gerekiyor.
Babacığım beni salıncağına bindirir misin?
Babası, salıncağına bindirir misin Koray'ı?
Bindiririm tabii oğlum.
Heh. Yaşasın, babamız bize yardım edecek. Evet, bekliyoruz. Evet, Koray'ın babası Koray'a yardım ediyor ama...
Mete, Mete, Mete,
Hı.
Mete.
Oldu mu?
Oldu.
Vay, işte şimdi oldu. Mete, Niloya mutlu musunuz? Konuşmuyorlar, mutlular mı? Bir sen sor bakayım.
Siz mutlu musunuz?
Evet, ben çok mutluyum Koray. Mete de mutlu mu acaba? Ona da bir soralım.
Mete sen de mi mutlusun?
Evet, ben de çok mutluyum. Yaşasın, çok eğleniyorum. <laughs> Koray, sen de eğleniyor musun? Mutlu musun?
Hı?
O zaman sizi daha hızlı sallayayım mı? Ne dersiniz? Hazır mısınız buna?
Siz ne dersiniz?
Yaşasın! Çok seviniriz.
Ne oldu?
Hadi bize salla.
Hadi bakalım.
Çok hızlandım.
Duvara değdireyim mi sizi?
Değdir.
Alın bakalım. Ne kadar hızlı oldu. Hadi şimdi şarkı söyleyin bakalım birbirinize. Ne söyleyeceksiniz?
Hmm, Niloya şarkısı.
Tamam, Niloya'nın şarkılarını söyleyelim o zaman.
Mete'nin şarkılarını da.
Tamam. Bir de sen kendi şarkını söyle.
Peki onun
Kendi şarkını.
Mete Niloya Koray şarkısı.
<laughs> Bir daha, bir daha, bir daha. Hadi bir daha söyle. Çok güzeldi şarkı.
Niloya ile
Ama bana baksana, ben duymuyorum. Bana bakarak söyle.
Koray'la Mete Niloya'nın oyunu ve şarkısı.
Çok güzelmiş şarkın Koray. Sen mi yaptın şarkıyı?
Hı hı. Evet.
Onlar ne yapıyorlar senin kucağında? Uyudular mı yoksa? Bir bakalım mı?
Tamam.
Bir bakalım. Bir çevir bakayım yüzlerini. Uyumuşlar mı?
Tamam.
Hı, Mete'ye bak bakayım, gözleri açık mı?
Açık değilmiş, uyuyor.
Uyumuş mu? Ama ben daha döndürecektim sizi. Ah, Niloya uyumamış gözü. Ah, Mete'nin de gözleri açık. O zaman sizi döndürebilirim. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hadi o zaman.
Mete ile Niloya bir daha çok hızlı olacak, tamam mı?
Ko- onlara söyle de korkmasınlar Koray. Sen onları korursun, sen abisin. Evet. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Woohoo! Sıkı tut onları Koray, korkmasınlar. Tuttun mu? Koray, çok eğlenceli miydi?
Hı hı.
Beğendiniz mi? O ne zaman duracak bu ya? Koray durmuyor, bu ne zaman duracak? Aha, durdu sanırım.
Tamam tutar.
Evet, şimdi söyleyin bakalım hanginiz daha çok beğendiniz dönmeyi?
Mete'nin Niloya.
İkisi mi beğenmiş? Sor bakalım.
Siz de mi beğendiniz bu şarkıyı?
Evet, ben çok beğendim. Ben de beğendim.
Koray. Koray ikisi de çok beğenmişler.
Peki dönme şarkısını da mı beğendiniz?
Oo, şimdi dönme şarkısını mı söyleyeceksiniz bana?
Hı?
Hadi söyleyin bakalım.
Döne şarkısı. Korayla döne şarkıya bindiler. Sonra bir gün kargaya gittiler. Sonra karga da ona attılar.
Alo. Alo. Aleykümselam abi.
Hı.
Sonra bir gün karga onlara gülmüş.
İyi, iyiyiz abi, hamdolsun. Sizlerden.
Kargaya da Mete'nin Niloya Koray gülmüş.
Evet abi. Buyur, buyur abi.
Nasıl gülmüş?
Evet.
Hediye gülmüşler.
<laughs> Evet.
Allah Allah, gıcık.
O zaman seni alkışlıyorum Koray.
Hı hı. Allah Allah.
<laughs> Çünkü bir elimde telefon olduğu için iki elimle alkışlayamadım seni.
Abi, abi şimdi yeni kurduk zaten. Yani iki üç gün oldu da.
Bak böyle alkışlıyorum.
He.
Hmm, beğenmedim.
Beğenmedin mi? Sen alkışla bakayım, nasıl alkışlıyorsun? Evet. Sen doğrusunu yaptın. Şimdi o zaman
Bye bye.
Ta, ta- tavanda da az dur.
<laughs>